Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evlatlarımıza karşı görev ve sorumluluklarımız nelerdir? Nerede başlar, nerede biter? Onlara İslami terbiye verirken nelere özellikle dikkat etmeliyiz? Bize ne zaman fitne olurlar? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir bedevi geldi. Dedi ki ya Resulallah, benim çocuğum bana itaat etmez dedi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çocuğunu getir bana, göreyim ondan konuşayım diye emir buyurdular. Ve çocuğu getirdi bedevi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sordu çocuğa, ismin nedir? Çocuk ismini söyledi. İslam'a uygun olmayan bir isim. Maalesef hala yaşayanlar var. Şu andaki bedeviler yapıyor mu bilmiyorum ama burada Suudi Arabistan'da yaşayan bedeviler var. O bedeviler çocuğu doğduğu zaman hasreten kız çocuğu gözü neye iyileşirse onun adını koyuyor. Mesela kadınlardan biri, çok meşhur bir kadın da onun için söylüyorum. Adı Gammaşe. Ne demek? Kumaş demek yani adı. Bir başka şeyin adı Zibir. Tırnak demek yani. Önce tırnağına gözü ilişmiş adamın kızı doğunca. Yani bedevinin halini anlayasınız diye söylüyorum. Bir isim söylüyor. İslam'a uygun değil. Adamın, babanın mesleği ne diyor? O da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın beğenip tavsiye etmediği bir meslek. Ondan sonra çocuğa İslam'dan bilmesi lazım gelen şeyleri soruyor. Emirleri, nehiyleri soruyor. Çocuk ondan da haberdar değil. Yaşı da olgunlaşmış yani. Sinir rüştü geçmiş. Evli misin, bekar mısın diyor. Ondan sonra bekarım diyor çocuk. Babasına dönüyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki anne ve babanın evlat üzerinde birçok hakları vardır. Evlatların da ana baba üzerinde hakkı vardır. Bir, ona güzel bir isim koyacaksın. Sen ona güzel bir isim koymamışsın. Çocuğun adı İslami değil. İki, helalinden rızıklandıracaksın. Yaptığın iş helalinden rızıklanmaya müsait değil. Üç, ona dinini öğretip İslami terbiye vereceksin. Onu da öğretmemişsin. Dört, yaşı gelince, vakti gelince evlendireceksin. Evlendirmemişsin. Sana itaati gerekmez diyor. Bakın arkadaşlar, dikkat edin yani. Nebi Aleyhisselam şu dört şart bir çocuğun üzerinde varsa, ismi İslami değilse, kendisine helalinden lokma yedirilmemişse, e, İslam'a ait bilmesi gerekenler öğretilmemişse, vakti gelince de evlendirilmemişse sana itaati gerekmez diyor. Dolayısıyla şimdi evlatlarımıza karşı görevlerimiz güzel bir isim koyacağız. Helalinden rızıklandıracağız. Onlara İslami terbiye ve eğitim vereceğiz. Bir ana baba güzel edep ve terbiyeden daha iyi bir hediye veremez diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Ana baba çocuğuna. Yani bir ana babanın çocuğuna verebileceği en güzel hediye güzel bir terbiye, güzel bir edep ile terbiyelendirip edeplendirilmesi. İşte bunları yaptığımız zaman çocukların baba ana üzerindeki haklarını ödemiş oluyoruz. Reşit olmak, sinni büluğa ermek, er kişi veya hatun kişi ise yani şeyini ifa etmiş olmak lazım. O reşit olunca tabi evlenince diyorsunuz. Evlendirmekte deminki hadis-i şerifte söyledim. Ananın babanın vazifesi evladın da baba ana üzerindeki hakkıdır. Yani biter diye bir şey de tabii ki söylemek çok zor. Yani ana baba, Müslüman ana baba tabii ki evladına daima merhamet etmekle görevli. Ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam merhamet etmeyene merhamet edilmez buyuruyor. Siz yerdekilere merhamet ediniz ki göktekiler de size merhamet etsin buyuruyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Onun için ananın babanın evlada karşı görevi e, çocuk sırat-ı müstakim üzere bulunduğu müddetçe hiç bitmez yani. Benim rahmetli anamın bir sözü vardı. Oğlum eskiden diyor e, insan çocuğunu evlendirince iş biterdi. Artık o kendi başına işine gücüne bakar, çoluğuna çocuğuna. Yok şimdi öyle de bitmiyor diyor. Torunları da alıp geliyor. Onlara da bakmak durumunda oluyorsun diyor. Tabi bunlar bugünün getirdiği şartlardır. Bizim bakmaktan kastımız her türlü yardıma ihtiyaçları olduğu zaman merhametle muamele edip yardımlarına koşmayı kastediyoruz. Tabi o hususta Müslümanın evladına karşı görevi birbirinden ayrılıncaya kadar normalde bitmez yani. Tabii ben şer'i hududu aşarak söylemiyorum haşa bu lafı. Merhamet sahibi bir Müslüman. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın torunlarını öptüğünü gördü bir bedevi. Ya Resulallah siz torunlarınızı öper misiniz? Evet dedi. Ben torunlarımı öperim. Benim dedi on tane çocuğum olduğu halde hiçbir tanesini öpmüş değilim dedi. Onun üzerine buyurdular ki Aleyhisselatü Vesselam, Allah senin gönlüne merhamet koymamışsa ben ne yapabilirim? Yani demek ki merhameti olan kişi kendi çocuğunu sever, öper, okşar. Tabii bu yaşına göre yani küçük yaşta olacak şeyler bunlar. Daha büyük yaşta da gene o merhametin, sevginin devam etmesi lazım. Ama şart nedir? Şart çocuğun istikamet üzere gitmesi halinde. İstikamet üzere gitmezse, biliyorsunuz Hazreti Nuh gemi yaptı. Ve herkesi davet etti. O gemiye. Hayvanattan da birer tane nesilleri devam etsin diye örnek aldı şeye.
gemisine bindirdi. O sırada oğluna da şeyde bulundu. Tebliğde bulundu. Oğlum bak, gemi yapıyorum. Her tarafı su basacak. Sema sularını indirecek. Arz sularını bırakacak. Her yer su altında kalacak. Gel şu gemiye bin dedi. Onun boyu yüz altmış metre. Biliyorsunuz Adem Aleyhisselam'ın boyu beş yüz liraydı. Aşağı yukarı üç yüz kırk metre ediyor. Nuh Aleyhisselam insanoğlunun ikinci babası sayılır. Nuh Aleyhisselam döneminde bu üç yüz kırk metre boy yüz altmış metreye inmiş. Oğlu dedi ki benim bu kadar boyum var dedi. Bir de dağın üstüne çıkarım dedi. Ondan sonra su mu nereden, nereden bana erişecek? Şey edemem dedi. Nuh Aleyhisselam dedi ki oğlum bak bu bildiğin gibi değil. Bu Allah'ın emriyledir. Bu ne boy dinler ne dağ dinler. Sen gel benim sözümü dinle. Diretti, itiraz etti, kabul etmedi. Onun üzerine Cenab-ı Hakk'a dönüp iltica etti. Ya Rabbi bu dedi benim ehlimdendir, oğlumdur. Benim sözümü dinlemiyor. Sen ona merhamet et, lütfet. Gemiye binmesi için, yani kurtuluşa şey etmesi için. Hak Teala Hazretleri ona cevaben leyse min ehlik. O senin ehlinden değildir. Niye? Çünkü o ameli gayrı salihtir. Yani e, ameli gayrı salih, salih olmayan ameller işleyen, kötü ameller işleyen bir kimsedir diyor. Yani Cenab-ı Hak orada bu ayet-i kerimeyle eğer kişi İslam dışı bir hayat sürerse e, ehlinden olmadığını ayet-i kerimeyle beyan ediyor. Yani şimdi Allah etmesin, hepinizi tenzih ederim. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ama bir Müslüman düşünün, oğlu var, namaz kılmıyor. Namaz bu dinin direği arkadaşlar. Yani bizde baş ölçü bir kere namaz. Yani ilk imtihan namaz. Yani çocuğun salih bir kimse olup olmadığı, yol üzerinde bulunup bulunmadığının ilk göstergesi namaz. Bir kere namazı kılacak yani. Ama şöyle ama böyle. Yani daha evvel söylediğim gibi tabi namazın bir e, borcunun düşmesi var. Bir de indallah'ta makbul e, huşu, huzur içerisinde kılınan namaz var. İkisi birbirinden ayrı ama tadil erkana riayet edersen iftitah tekbiriyle selam arası borç üzerinden sakıt olmuş olur. İşte yavaş da kılsa, hızlı da kılsa neyse borç düşüyor yani. Şimdi şekil olarak da olsa, huşu içerisinde olmasa da namazı kılıyorsa bu birinci şeyden geçmiş demektir. Namazdan sonra kişiler namazı kılmıyor demin ehlinden olmayan kişiler için. Allah muhafaza, Allah Azimüşşan'ın haram ettiği büyük günahlara irtikap ediyor. Nedir mesela büyük günahlar? İçki içiyor, kumar oynuyor, esrar içiyor, zina ediyor, faiz işliyor vesaire işliyor. İşte bunları da yapıyorsa işte Allah Cenab-ı Hak Celle Celaluhu leyse min ehlik diyor. O senin ehlinden değil. Dolayısıyla sen ona karşı e, vazifen, görevin hiçbir şeyin yok.
Namazı kılmıyorsa, günah-ı kebairin hepsini işliyorsa o senin ehlinden değil Allah Azimüşşan. Allah cümlenizi, hepimizi muhafaza buyursun öyle evlat sahibi olmaktan. Ama merhamet Allah ve Resulünün aleyhissalatü vesselam bize çizdikleri ve söyledikleri hudut dahilinde olursa merhamettir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazreti İbrahim'i defnettiği zaman orada bir çukur göründü. Biliyorsunuz İslami olan e, toprak hafifçe yükseltilir. Başına da bir taş e, konulabilir. Yazı yazılmasına da ulema Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam Osman bin Mazun için söylediği söz üzerine fetva vermiştir. Bu kardeşinizi bununla tanırsınız diye başına bir ağaç dalı veyahut da bir taş diktiler. Oradan ulema diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam kişinin bilinmesini mezardaki kişinin murad etmiştir. İsmi yazılabilir yani ama öyle şiirler miirler onlar yok yani. Orada bir çukurluk usule gelmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şunu şey etseniz, kapatsanız. Orada bulunan sahabe diyor ki ya Resulallah bu neticede kabirdir yani. Üstü kapansa ne olur, biraz çukur olsa ne olur? Allah yaptığınız işi güzel yapmanızı sever diyor Nebi Aleyhisselam. O sırada da kendisi ağlıyor Nebi Aleyhisselam. Ve ey Uhud dağı diyor, Uhud'a dönüp. Cennetül Bakiye'de metfun biliyorsunuz, ziyaret edenleriniz bilir. Allah edeninize de etmeyenize de tekrar tekrar ziyaret nasip etsin. Uhud'a dönüp ey Uhud bana inen sana inseydi erirdin diyor. Ve Hazreti İbrahim'e dönüp diyor ki ya İbrahim firakından ayrılışından ötürü kalpler mahzun, gözler yaşlı diyor. İbrahim'in rıdası için şeyi on altı aylıkken vefat etti biliyorsunuz. İki senedir süt emzirme şeyi. O iki senelik süt emzirme müddetini tamamlamak için cennete kendisine iki melek görevlendirilmiştir diyor Hazreti İbrahim için. O ağlamasını Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh Aşere-i Mübeşşere'dendir. Sahabenin en büyüklerinden biliyorsunuz. Aşere-i Mübeşşere'nin sıralamasında yedinci geliyor. Allah şefaatine nail etsin. Ya Resulallah siz bize diyor ölü arkasından ağlamaktan bizi men etmediniz mi? Evet men ettim diyor Nebi Aleyhisselam. Ama ben başınızı saçınızı yolup başınıza saçınıza toprak saçıp üstünüzü başınızı yırtarak bağıra çağıra itirazlar ederek ağlamanızı men ettim. Sessizce ağlamanızda bir beis yoktur. Bu ölü için merhamettir diyor. Demek ki ölü için merhameti olan ağlar demektir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bu şeyinden çıkan. İşte merhamet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği şekilde olacak. Evladına merhamet. Ya kardeşim Allah muhafaza. Allah'ı bilmez, Resulünü bilmez. E bu benim oğlum. E tamam şımartmaya devam et. Yani Erenköy'de eski bir şeyimiz vardı. Bizim de gençlik zamanı tabii o. Yani arkamdan da şey demiş. İşte böyle gençlik heyecanıyla söylüyor diye. Ya benim heyecanla söylediğim bir şey yok, Allah'ın söylediği. Bu çocuğa ne yapacağız dedi. Bu çocuğa teklif edeceksin dedim yani. Bak arkadaş, benim yolumda gittin gittin gitmedin, bu araba da benim. Ondan sonra bundan sonra sana maaş da yok, para da yok. Kendi başının çaresine bak. Çek git.
Hoşlanmadı. Ya benim oğlumdur nasıl dedi atayım edeyim. Peki sen bilirsin yani ne yaparsan yap. Sonra da öyle demiş arkamdan işte ya daha yirmi yirmi beş yaşında adam işte gençlik heyecanıyla böyle söylüyor. Talebe Birliği zamanındaki lafı diyorum yani. Bunun bir heyecanla alakası yok arkadaşlar. Cenab-ı Hakk'ı bilmiyorsa, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımıyorsa o adamın bizimle bir işi yok yani neticede. Ne olursa olsun sulbümüzden gidiyor. Allah diyor. Leyse min ehlik. Onlara İslami terbiye verirken nelere özellikle? Ha, İslami terbiye verirken nelere özellikle dikkat edeceğiz? Dikkat edecek en mühim iş, demin şeyleri saydım evladın baba üzerindeki hakkını söylerken, en mühim iş helal lokma yedirmek. Bir kere her şeyin başı helal lokma arkadaşlar yani. Eğer şüpheliye giriliyorsa, harama giriliyorsa Allah muhafaza buyursun. Haram lokma yiyenin vücudu cehennem ateşine evladır buyuruluyor. Allah muhafaza etsin. Yani Cenab-ı Hak şaşırtmasın. Onun için önce helal lokma yedireceğiz. Ondan sonra şunu hiç unutmayacağız. Demin bak birinci şeyi söylemiştim. Çocuk namazı kılıyor ama başka yanlışlıklar yapıyor. O namazı kılan adama bir şey yapamazsınız. Eğer senin çocuğun namaz kılmaya devam ediyor, bazı, yan, bazı yanlıştan kastım da demin söylediğim büyük günahları kastetmiyorum yani. İçki içmek, kumar oynamak, esrar içmek yok bilmem, fuhuş yapmak, faiz yemeyi kastetmiyorum. Yani beğenmediğiniz yanlış muameleler yapıyor. Yani çok fakire daha evvel orada bulunduğum zaman şikayet edenler oluyordu çocuklar. İşte gece sabaha kadar gelmiyor, sabahleyin geliyor bilmem ne yapıyor. Sorduğum sual mesela o babalara, ya peki gelmiyor da ne yapıyor yani? İşte oturuyor orada arkadaş, ya etsin kardeşim lak lak. İçki içiyor mu bu adam? İçmiyor. Kumar oynuyor mu? Oynamıyor. Fuhuş yapıyor mu? Yapmıyor. Faiz yiyor mu? Yemiyor. E otursun otursun sana ne ya? E sabahleyin ben onu kaldırmakta zorlanıyorum. Yani şimdi bunlar şey değil, laf değil arkadaşlar netice itibariyle. Allah Musa Aleyhisselam'ı biliyorsunuz Firavun'a gönderiyor. Ne şartlarla gönderiyor? Yani Musa Aleyhisselam Firavun'un şerrinden Medyen'e, Şuayb Aleyhisselam'ın bulunduğu yere hicret etti, ayrıldı gitti. Sebebi neydi? Orada kavga eden bir Kıpti ile Beni İsrail'den ikisini ayırmak istedi. Kıpti'yi göğsünden itince Kıpti'nin eceli gelmiş, düştü öldü. Ölünce <clears throat> Firavun da karar verdi ki bu beni helakime sebep olacak kişidir. Öldürmeye karar verdi. Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor biliyorsunuz Cenab-ı Hak bunu. Adam birisi geldi haber verdi. Ya Musa çabuk buradan çık. Firavun seni şey ettirecek. Öldürttürecek. Şeyde Hazreti Musa da çıktı gitti. Medyen'de Şuayb Aleyhisselam'ın yanına şey etti. Kızıyla evlendi. İlahir mevzu uzun. Konu dışı. Orada kendisi hakkında ölüm kararı verildikten sonra Cenab-ı Hak işin ehemmiyetini anlayasınız diye bunu söylüyorum. Yani Firavun onu öldürmeye karar veriyor. Ondan sonraki dönüşünde Mısır'a Cenab-ı Hak git diyor Firavun'a, tebliğde bulun diyor Allah. Onun üzerine de Hazreti Musa, kardeşim Harun daha fesahatlidir lisan itibariyle, kendisinin dilinde rekaket var. Onu şey et, e, sırtımı onunla pekiştir diye talep ediyor. Ama Allah ne tavsiye, ne emrediyor şeye Hazreti Musa? Fekula lehu kavlen leyyine. Ona kavle leyyin üzere konuş diyor.
Fekula lehu kavlen leyyinen. Kime bu? Firavun'a. Peki arkadaşlar Firavun'a kavl-i leyin üzere konuşulursa yani evlada nasıl konuşmak icap eder? Buradan pay biçin yani. Ya hatırlar diyor ya da korkar diyor Allah Azimüşşan. Yani ya Rabbini bizi hatırlar ya da Cenab-ı Hakk'ın ahiret azabından korkar. Olabilir. Yani Firavun için Cenab-ı Hak böyle bir açık kapı bırakırsa sizin namaz kılan çocuğunuza herhalde Firavun'dan daha iyi muamele etmeniz lazım yani şey ederken. Ona daima güzel e, kavl-i leyin üzere konuşulacak. Güzel nasihatlarda bulunulacak. Ve en güzel yollardan bir tanesi de ki bunun örneğini Nebi Aleyhisselatü Vesselam bize vermiştir. Bir zat geldi, sahabe her şeyini gider onun anlatırdı biliyorsun. Bütün derdini ki bizim hepimizin dertlerine derman olacaklar yani. Ya Resulallah dama çıktı çocuğum. Damdan düşmek üzere çağırıyorum gelmiyor. Ee, nasıl şey ederim tam teşrif buyurdu kendisi o kişinin, o zatın, sahabenin evine. Baktı ki hakikaten çocuk şeyde e, damın kenarına gelmiş düşmek durumunda. Orada yanındaki sahabelere sordu. Küçük bir çocuk. Yaşı hadis-i şerifte beyan edilmiyor. Küçük çocuk diye geçiyor yani. Oradakilere şunun yaşıtı oğlu olan yahut evladı olan oğul kız onu da beyan etmiyor da çocuğu olan değil mi? Kimse var mı dedi. Sahabeden birisi dedi ki evet ya Resulallah benim o yaşta çocuğum var. Git getir dedi Nebi Aleyhisselatü Vesselam. O zat çocuğunu getirdi. Şu arka taraftan şeye çıkar. Dama çıkar onu. Çıkardılar. Çağır dedi o çocuğa söyle çağırsın onu. Çocuk çağırdı. Tıpış tıpış geldi o aşağıdan babasının bağırıp da yine oğlum aşağı bilmem ne diye gelmeyen çocuk kendi akranı gelip de oradan çağırınca çıktı geldi yani neticede. Bak bunların hepsi bize en mühim derslerdir. Şimdi sizin de çocuğunuza İslami terbiyeyi verirken tabi helal lokma yedirdiniz. Ona farzı, vacibi, sünneti, mendubu, mekruhu ilahir lazım olan şeyleri öğretiyorsunuz. Öğretirken hepsini yumuşaklıkla, hepsini güzel şeyle, anlamadığı şeyleri de kendisini sevdiği arkadaşı vasıtasıyla anlatacaksınız. En güzel kendi akranından, kendi arkadaşından alır. Sizin söylemenizin ters olabileceği şeyleri arkadaşı söylediği zaman çok daha rahat dinler. Çok daha güzel, hele sevdiği bir kimse ise çok daha güzel ittiba eder. Onun için burada en mühim mesele namazı kılan çocuğa yumuşaklıkla muamele etmek. Bu terbiye işinde en mühim husus o. Bakın mesela burada olmuş bir örnek. Siyasal İslamcılardan bir tanesi bana kendisinin şeyini anlatıyor. Ee, yani çok Allah'ın emirlerini İslam'ı şey etmekte çok şiddetli olduğunu, çok düşkün olduğunu, çok sofu olduğunu vesaire olduğunu, müttaki olduğunu anlatmaya çalışıyor. Bizim kız dedi evde, evin içindeki merdiveni söylüyor, dışarıdan değil yani. Merdiveni silerken veya süpürürken e, eteğinin ucu topuğunu biraz geçmişti. Bir vurdum dişini kırdım dedi. Aynen böyle. Sen bununla ne anlatmak istiyorsun bana dedim. Yani sen çok sofu, müttaki, İslam'a çok düşkün olduğunu mu anlatmak istiyorsun? Tam tersini yapmışsın dedim. Bir kere evin içinde diyorsun şey, merdiven. Bir. İki, topuğuna kadar diyorsun. Bunların ikisi de yanlış. Üç, yumruğu vurdum diyorsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çocuk dövülmesine sadece namazı kılmadığı zaman müsaade ediyor. O da böyle ağzına yüzüne vurarak değil yani. Belli kaba etlerine, şeylerine vesairelerine, belli yerlere zarar vermeyecek yerlere o da hafifçe dövmek. Öyle çok özür dilerim yani hayvan da dövülmez ama tabir olarak söylenir. Hani hayvan döver gibi dövme denir de onun için kullanıyoruz. Yoksa hayvan da dövülmez İslam'da. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir kimseyi dövdüğü bunların içerisinde hayvan da dahil görülmemiş ve duyulmamıştır. Onun için bunlar hep sofuluk, Müslümanlık göstergesidir, şey, gösterisidir. İslamiyet'le bir alakası yoktur. Vurup da dişini mişini kıramazsın. Onun adı da İslam olmaz. Allah muhafaza buyursun. Onun için hep yumuşaklıkla inşallah davranacağız. O tatlı söz bizde laf vardır biliyorsunuz Türkiye'de, Türkçe'de. Yılanı deliğinden çıkarır diye. Onun için tatlı sözle, güzel mevizelerle ve sabırla ve ne diyor bakın tekerlemede? Et tekrar ahsen velev kâne yüz seksen. yüz seksen defa da olsa tekrar iyidir diyor. Hiç bıkmadan, usanmadan bakın Hak Teâlâ Hazretleri bize bir kere söylese kafiydi, yapmak mecburiyetindeyiz. altmış beş defa namazı emretmiş Cenab-ı Hak ehemmiyetine binaen. otuz üç defa zekatla emretmiş. yetmiş yedi defa sabırla emretmiş. Kur'an hakiminde Allah Azimüşşan. Dolayısıyla biz de bıkmadan, usanmadan, adet yok, sayı yok. Evladımıza karşı son derece merhametli olarak onun yarın ateşe düşmesine mani olacak şekilde biliyorsunuz sahabeden genç bir sahabe hastalanmıştı. Kelime-i şehadet getiremiyor. Yanında şeye çalışıyorlar. Gelip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a haber veriyorlar. Ya Resulallah, filan kişi halet-i neziye geldi. Ölmek üzere ama kelime-i şehadet getiremiyor. Onun annesi babası var mı diye soruyor. Annesi var buyuruyorlar. Şey, diyorlar. Getirin annesini, getiriyor. Ondan sonra annesinden soruyor. Sen bundan razı mısın? Yok diyor. Ben razı değilim. Beni incitti diyor. Allah alem o hadis-i şerifin metninde geçmiyor da başka bir yerde bu mevzu anlatırken bir hoca efendi nakletmiş.
Hanımının sözünü dinlemiş, şeyi dinlememiş herhalde. Annesini dinlememiş. Ben bundan razı değilim. O zaman sahabeye dönüp bana odun getirin diye emir buyuruyor. Ya Resulallah niçin istiyorsunuz diyor kadın. E senin oğlunu yakacağız. Aman ya Resulallah niye yakacaksınız diyor. E sen onun cehennem ateşinde yanmasına razı oluyorsun. Razı değilim diyerek aman ya Resulallah ben hakkımı helal ettim, vazgeçtim. E, hakkım ona helal olsun. Ondan sonra kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim etmiş oluyor. Yani ananın babanın evlat üzerinde, yani ki Arapça tekerlemede onu söylerler. E, Rıza-el valideyn, ananın babanın rızası doğrudan Allah Azimüşşan'ın rızasına götüren en kestirme yol ve vesiledir diye. Onun için ana baba e, buna çok dikkat edecek. Onlara karşı kırılmayacak, darılmayacak. Olur olmaz şeylerden e, nefsi şeyler çıkarmayacak. Yok hanımını bana tercih et. Kardeşim şimdi şu anda kadınların Allah muhafaza buyursun şeylerinden kurtulmak ne mümkün yani. İşte evlendiriyorsunuz çocuğu. <laughs> Evlendirince kadına teslim oluyor işte. Allah sonumuzu hayretsin yani. Onun için de ana baba olarak istikamet üzere gidip gitmiyor mu ona bak yani. Yok benim lafımı dinliyor. Ben bugünkü tavsiyeyi söylüyorum yalnız yani. Şu gün etrafta gördüğüm, ebeveynden aldığım şikayetin üzerine bunu söylüyorum. Bu şu son söylediğim cümle tamamen şahsıma ait, kendi görüşümdür yani benim. Bana sorarsanız bugünkü dönemde oğlunuz evlendirdiniz, karının lafını dinliyor. Yani seni dinle, dinlemese dinlemesin kardeşim. Namazı kılıyor mu? Allah Resulü'nün yolunda giriyor mu? Ne yaparsa yapsın. Sana ne yani? Evlendirdin, mesuliyetinde bitti. Karışma, bırak. Yani şimdi ana baba da illa istiyor ki çoluk çocuk biz ya tamam da o eski dönemde. Yani benim şeylerden bir tanesi, abilerden büyük iki abim var zaten. Şikayet ediyor bir zamanlar oğlundan. Ya dedim bak abi sen yanlış düşünüyorsun, ters düşünüyorsun. Şimdi bu çocuk tamam namaz kılmıyor. Şimdi başladı mı? Başladı. Kılıyor mu? Eski laf bu, otuz kırk sene. Kılıyor peki. Sen şimdi ne bekliyorsun? Bizim Osmanlı terbiyesi, babamızın tabii evindeyiz bekarken, çıkınca da döndüğümüzde de peder bulunduğumuz odaya günde yirmi defa, otuz defa girse çıksa her seferinde ayağa kalkarız. Şimdi abim o terbiyeyle büyüdüğü için oğlundan da bunu bekliyor. Yapmayınca sinirleniyor. Ya bunu yapmak mecburiyetinde değil. Böyle bir şey de yok. Osmanlı terbiyesinde babaya itaat edilsin diye böyle yapılmış. Biz de alışmışız, yapıyoruz bunu. İslam'da sen buna bir delil göster. Baban her içeri girip çıktığında ayağa kalk diye. Böyle bir şey yok yani neticede. Sen babana yaptığını bu oğlundan istediğin zaman bununla geçinme şansın yok. Burada en mühim şey müsamahadır. Ama tek şartını söylüyorum, namaz kılacak arkadaşlar. Ya namazı kılmıyorsa benim ona söyleyecek bir şeyim yok yani. Allah muhafaza buyursun. Hoca efendiler efendim gençlere söylemeyin, kaldıramaz. Niye kaldıramazsın ya? Bak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam deminki hadis-i şerifte kadına oğlunun gideceği yeri söyleyince kadın hakkını helal etti yani. Sen de şimdi gençlere diyeceksin arkadaşlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ve men terekes salâh fakat kefer. Namazı kim terk ederse kafir olur diyor.
Üç mezhep bunu olduğu gibi almıştır ve beş vakit namazı arka arkaya kılmayanın küfrüne kail olmuştur. Diğer üç mezhep. İmam-ı Azam radıyallahu anh diyor ki burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namazı kılmamaya niyet eden, karar veren içindir. Yani içinde namaz kılmaya niyeti olduğu halde, arzusu olduğu halde tembellikten, kötü arkadaşlardan, başka sebeplerden ötürü kılmıyorsa o bu sınıfa girmez diyor. Yani onun için küfürle, şeyle, kafirlerle bizim aramızdaki fark namaz yani. Onu terk etti mi Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Onun için inşallah içinizde namazı terk eden inşallah kimse yoktur ama sektiriyorsa, geçiriyorsa arkadaşlar ona bizim gözümün nuru namaz diyor Nebi Aleyhisselam. Gönlümü hoş eden namaz diyor. Namazı bırakmayacağız arkadaşlar. Yani sen namazı bırakma, o namaz da seni bırakmayacak yani inşallah. Yani evlat terbiyesinde dikkat edilecek bu. Hak Teala Hazretleri e, malınız, evlatlarınız sizin için fitnedir diyor. Onu e, müfessirin İzam Hazaratı şey olarak açıklamış. Buradaki fitneden kasım imtihandır diyor yani sizin için. Onlar malınız da çocuklarınız da imtihan vesilesidir. Oradaki fitneyi o şekilde alıyor. Bizim ehl-i sünnetin itibar ettiği e, müçtehit ulema böyle söylüyor yani. Ne zaman imtihan olur? Tabii ki ömür boyu imtihan vesilesi. Yani bunun fitne olarak tabir edilmesini de izah ediyorlar. İzah ederken de diyor ki, yani şimdi çocuğunuz efendim e, okulda okumak istiyor. Burası için söylüyorum mesela. E, okula da şey almıyor. Yabancıları almıyor. Buranın vatandaşını alıyor, diğerlerini almıyor. Özel okula göndereceksiniz. E ne yapacaksınız peki özel okula göndermek için? E şimdi insan kendi nefsi için yapmadığı şeyleri evladı, iyal için yapabiliyor. Bir zaman anlattım ben size. Bana burada birisi dedi ki, hepinizin ismini bildiği meşhur yazar çizerlerden biri. Ömerciğim dedi, o zaman siyasal İslam'ın çok şeyde olduğu bir zaman Türkiye'de. E, doksanlı yıllar Necmettin Bey ekibinin revaçta olduğu. Ben dedi adlarını da vererek Hürriyet, Milliyet gibi gazetelere paralı ilan vermek istiyorum. Ve yazacağım, söyleyeceğim ki ey Müslüman gençler, bizim şu hareketle bir alakamız yoktur. İslami değildir. Şu İslamcı siyasal hareketle alakamız yoktur. Gazetelere bunu kendi parasıyla şey edecek adam bir müddet sonra Milli neydi gazetenin? Gazete. Milli Gazete'de yazı yazmaya başladı. Tekrar buraya geldiğinde ya sen benden yaşça büyük. Ya abi dedim sen böyle böyle diyordun. Siyasal İslam'la bizim alakamız yok. Gençleri kurtaralım diye ilan vereceğim diyordun. Gittin Milli Gazete'ye girdin. E ne yapayım çocukların okul parasını veremiyordum diyor. Yani şimdi işte bu zaman bak fitne oldu yani netice. Yani senin çocuğunun ille ne şartlarda olursa olsun okuması alnında yazılı mı şart mı arkadaşlar yani?
Yani fitneyi ben insanı Allah muhafaza etsin, çukura düşürecek, tehlikeye götürecek şey olarak söylüyorum. Yani imtihan. İmtihanı düzgün geçersen her imtihan ille kötüdür diye bir şey yok. Başarıyla geçtiğin imtihan seni Allah yanında mümtaz bir kul da, kul da eder neticede. Buradaki fitneye gidişi o manaya almak lazım. Onun için insan kendisi için yapmayacağı şeyleri çocukları için yapabiliyor yani netice. Bu yüzden buna çok dikkat ve itina etmemiz lazım. Onların bizim için Allah'tan uzaklaşmamıza sebep olmamaları lazım. Eh çocuğun okul işi, çocuğun evlilik işi. Efendim adam e, çalgılı çığırgılı düğün yapıyor. Neymiş? Bir kere olurmuş düğün. Ya cehenneme de bir kere girilir, Allah muhafaza etsin yani. Girişi olup da çıkışı olmamak da var yani neticede de. Allah muhafaza buyursun. Onun için evladı iyal sizi Allah Azimüşşan'dan ayırıyorsa işte o zaman da fitne olmuş oluyor sizin için. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Hudud-u şer'i muhafaza etmek şartıyla imtihan vesilesidir. Bu imtihanları da hudud-u şer'i içerisinde sünnet-i seniyye uygun olarak geçmeye çalışmak lazım inşallah. Allah konuşup dinlediklerimizin mucibince amel etmek, onlardan istifade etmeyi hepimize nasip müyesser eylesin inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebina Muhammed. Davahum fiha sübhaneke Allahümme ve tahiyyetüm fiha selam. Ve ahiri davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.